İl Jandarma Komutanlığı ekipleri merkez ve ilçelerde uyuşturucu ile mücadele çerçevesinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler kent merkezinde düzenlenen bir partide uyuşturucu madde kullandığını belirlemesi üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde operasyon düzenlendi. Operasyonda sekiz şahsın üzerinde ve bulundukları ikamette yapılan aramada sentetik ecza hap ve on üç bin yedi yüz elli T L uyuşturucu madde satışından elde edildiği değerlendirilen nakit para ele geçirildi. Gözaltına alınan ve jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen sekiz kişi savcılık tarafından tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.